Tamam. Teşekkür ederiz.
Sendikaların demokrasinin içinde çok önemli bir yeri var. Olmazsa olmaz kurumlarıdır. Eğer sendikalar işlevsizse demokrasinin bir ayağının da eksik olduğu bir gerçektir. Evrensel tanımla, siz bunun altında çizdiniz Sayın Başkan, evrensel tanımla sendikalar emeğin yanında duran partilere oy verirler. Bütün dünyada böyledir. Ama sendikalar körü körüne bir partiyi desteklemez. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak da hiçbir sendikanın, STK'nın, hiçbir partinin arka bahçesi konumunda olmasını istemiyoruz. Çünkü evrensel tanımda ortak değerler üzerine sendikalar mücadele ederler. Ki sendika örgütleri çok önemlidir. Çünkü sendikaların içinde her görüşte insanın bir araya geldiği çok önemli bir örgütlenmedir. Niye? Onları bir araya getiren, ortaklaştırdığı nedenler vardır. O nedenlerden bir tanesi işime nasıl sahip olabilirim, ekmeğimi nasıl büyütebilirim? İş sağlığı, iş güvenliği kurallarına uyma konusunda ne yapabilirim? Sağlıklı ve insan onuruna yakışır bir çalışma ortamını nasıl elde ederim? Bütün ortaklaştığı bu noktalar, yani bu başlıklar altında birleşenlerin siyasi görüşleri farklı olabilir ama burada ortaklaşıyorlar. Onun için sendikalarda hiçbir siyasi partinin arka bahçesi olmamalı. Eğer kendi çıkarları ve menfaatine, kendi çıkarları dediğim işçilerin çıkarları ve menfaatine programları, kararları, talepleri karşılayan eğer uygulamaları varsa o siyasi partiler desteklenmeli. Ama gene körü körüne değil. Diyelim ki sizin bir işinizi hallettiler. İşinize de geldi, alkışladınız. Ama hemen yanlış bir iş yapıyorsa bir işinizi hallettiler diye onu eleştirmekten de kaçınmamalısınız. O ayrı, o işidir onun zaten. Onun için bu anlamda bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak sendikalara bakış açımız bu. Biz emeğin yanındayız ama hiçbir sendikada körü körüne gelsin de Cumhuriyet Halk Partisi'ni desteklesin demiyoruz. Doğru da bulmuyoruz. Yani şu anda Türkiye'de ne yazık ki böyle bir sistem var. Yani Türkiye'deki sendikal hareketin içine baktığımızda özellikle memur sendikalar açısından çok vahim bir süreci yaşıyoruz. Tamamen AK Parti'nin arka bahçesi konumuna gelmiş, üyelerinin hak ve menfaatlerini koruyamayan, hatta size söylesin özellikle memurların Temmuz ayıyla ilgili, Ocak ayıyla ilgili memur maaş artışlarında enflasyon farkını almamalarının tek nedeni o yandaş sendikanın yapmış olduğu yanlış toplu iş sözleşmesinden kaynaklanıyor. Bu kabul edilir bir şey değil. Yani memurların, işçilerin kamuda tehditle, işte sürülme tehdidiyle ya da kademe atlamama tehdidiyle farklı sendikalara yönlendirilmesi, sendikaların da bu konuda direnç göstermemesi bizim burada demokrasimizin ne kadar zayıf olduğunu gösteriyor.
Yani hakikaten insanın aklıyla alay ediyorlar. Biz memurlara grevli toplu sözleşmeli hakkı olmayan bir toplu sözleşmeye, sendikala yasasına sendika diyebiliyorlar. Siz şunu diyebilir misiniz Sayın Başkanım? Yani burada herkesin gözü önünde. Bir grev olmayan, grev maddesi olmayan bir toplu sözleşme yasasına toplu sözleşme diyebilir misiniz? Çünkü niye? İşçinin en önemli, memurun en önemli silahı üretimden gelen gücüdür.
Üretimden gelen
Yani siz eğer toplu sözleşmede bunu yasaklamışsanız, yani baştan işçiyi, memuru teslim almışsınız demektir. Ne yapacak? İşte biz bunu kaldıracağız. Avrupa'da, dünyada neyse memur da dahil olmak üzere böyle grevli toplu iş sözleşme hakkına sahip olacak. Onun için tabii bu operasyonlara artık hep alıştık. Arkasında ne var ne yok onu bilmiyoruz. Onun için biz de ilgiyle izliyoruz. Bizim tek istediğimiz ne olursa olsun, suçu ne olursa olsun herkesin bir hukuk devleti çerçevesi içinde insan haklarına uygun bir süreç yaşamaları. Yani bir intikamcı duygularıyla bir şeye varılmamalı. Yani hukukun dışına çıkılmaması bizim tek şeyimiz. Düşüncemiz o. Yoksa her gün yeni yeni operasyonlarla karşılaşıyoruz. Sonuçlarını da siz de görüyorsunuz işte Ergenekon'du, Balyoz'du, bugün o gün pohpohlayanlar, o gün bunun nereye varacağını söyleyenler, biz bir hukuk devletine yakışmayan bir uygulamalar olduğu zaman bizim Ergenekoncu, Balyozcu ilan etmişlerdi. Ama bugün geldiğimiz noktada herkes bizim gibi düşündüğünü ve konuşmalarından da onu görüyoruz. Bizim konuşmalarımız bu konudaki operasyonlarda hukuk normlarının dışına çıkılmaması ve intikamcı gözüyle bakılmaması. Kimsenin suçu varsa bu bağımsız mahkemelerde yargılanmalı. Türkiye Cumhuriyeti'nin yasalarında eşit yurttaşlar olarak herkes aynı işleme tabi tutulmalı. Onun dışında başka bir şey söylemiyoruz. Kenan Evren'le ilgili tabii ölünün arkasında konuşmak çok doğru değil. Yani devlet töreni yani yasaların getirmiş olduğu bir şey ama ben şahsen ona şunu söyleyebilirim. 12 Eylül'de mağdur olmuş insanlardan birisi olarak ona rahmet dilemem. Söyleyeceğim bu.
tekrar seçime girdik. Allah buradan nasip etsin bize.
Sayın Başkanım.